Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir haftalık piyasa analiz videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir önceki videoda yine hatırlatmayı unutmuşum, o yüzden beğeni sayıları yine üçte biri oranında gelmiş. Hatırlattığım zaman iki katı daha fazla beğeni geliyor, o yüzden hatırlatayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi piyasalar e, tüm zamanların zirvelerinde ve bu hafta sonu e, Twitter'da gördüğüm kadarıyla sürekli bir balon, balon, balon <laughs> tweetleri o, o kadar çok karşıma çıktı ki gına geldi yani. Piyasalar balon değil bence, ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ama e, elbette ucuz da değil, yani her şey e, pahalı diyebiliriz ama şirketler güzel bilançoları açıklıyor. Güzel bilançolarla beraber de yükseliş devam ediyor. Ben e, kısa vadede volatilite olabileceğini ama uzun vadede yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Yani kısa vadede evet düşüşler olabilir ama uzun vadede bir sorun görmüyorum açıkçası. E, onu belirtmiş olayım arkadaşlar. Bir de Çin'le görüştü Trump, yani Çin Başkanı Xi Jinping'le görüştü. O taraftan da iyi haberler geliyor ve onun, onlarla da anlaşacaklarını, bir sorun olmadığını söyledi. Yani şu an için çok bir sorun yok açıkçası. Her şey iyi gidiyor gibi görünüyor. Ee, şimdi isterseniz bakalım şöyle neler var bu hafta. Makro veriler gelecek ama bu makro verilerin bazıları yayınlanmayacak. Hükümet kapalı olduğu için. O yüzden elbette yine izleyeceğiz ama çok önemli değil. Asıl önemli olan bu hafta gelecek olan bilançolar. Hangi bilançolar var? Takip ettiğimiz şirketlerden Palantir var. Pazartesi günü piyasa kapanışında Palantir gelecek. Hims and Hers gelecek. Sonrasında bu dört U var. Bu Energy Fuels. Bildiğiniz gibi bir nükleer ile ilgili madencilik şirketi diyebiliriz. Nadir toprak elementleriyle ilgili bir şirket. Navitas varmış. Yine bir swing trade yaptığımız bir şirket. Buna Nvidia yatırım yaptığını söylemişti. O yüzden çok sert bir yükseliş yapmıştı. Sonra salı günü piyasa açılışından önce Uber geliyor, Shopify geliyor, Spotify geliyor, Pfizer geliyor, Ferrari gelecek, HOOD gelecek. Eski Bitcoin madencisi ama şu an data center işi yapıyor. Sonrasında piyasa kapanınca tabii ki en önemli şirketlerden A M D gelecek. Super Micro Computer, Arista Networks, yine bu da çok iyi bir şirket. Tempus A I gelecek bizim takip ettiğimiz şirketlerden. Astera Labs gelecek, Zeta gelecek, e, Axon Enterprise gelecek ve e, eski madenci, yani Bitcoin madencisi, hala gerçi Bitcoin madencisi Mara Holdings gelecek. Pinterest var, Kratos Defense var. E, Kratos Defense'i önceden takip ediyorduk. Ouster var, bu swing trade yaptığımız bir şirketti. Sonra çarşamba günü piyasa açılışından önce yine Unity, R X R X, Lemonade. Lemonade benim çok sevdiğim bir şirket. Bunlar gelecek. Başka neler varmış? Piyasa kapandıktan sonra da tabii ki benim göz bebeğim Robinhood var.
Sonrasında ARM Holdings var, Qualcomm var, AppLovin var, yine başka bir göz bebeğim. Duolingo var, Elf B T var, e, Joby ge- geliyormuş, başka E O S var örneğin. Figma geliyormuş, bu yeni I P O olmuştu. Leo var, bu da bizim listelerimizde var. E, Sezzle var. Sonrasında bakalım neler varmış. Evet, diğerlerini takip etmiyoruz. Perşembe günü açılıştan önce Celsius geliyor. Yine takip ettiğimiz şirketlerden Oscar geliyor. Vistra Enerji geliyor. Kuantum şirketlerinden bir tanesi bilanço açıklayacak. E, Datadog geliyor. Moderna geliyor. E, bu şekilde. E, piyasa kapandıktan sonra ise Airbnb, Trade Desk, Archer Aviation, Iron Limited geliyor. X Y Z yani Block, Jack Dorsey'in şirketi, Affirm geliyor. Open Door geliyor. M P Materials geliyor. Yine bir nadir toprak element şirketi. Sonrasında Inode geliyormuş. Yine birçoğunuz takip ediyor Inode'u biliyorum. A B C L geliyormuş. Bu da yine birçok kişinin takip ettiği bir şirket. Cuma günü Constellation Energy geliyor. Tabii ki benim, e, en favorilerim arasında. Bir de, e, K K R geliyor. Bu da yine güzel, önemli bir şirket arkadaşlar. Bu şekilde yani yine dolu dolu bir sürü bilançonun olacağı bir hafta. O yüzden önemli bir hafta olacak. Şimdi gelelim S and P beş yüz endeksine. Endekste bakın herhangi bir sorun yok. Evet, negatif uyumsuzluklar var. Yani kısa vadede geri çekilmeler olabilir. Ama şu an bütün hareketli ortalamaların üzerinde endeks, yani yükseliş trendi devam ediyor. altı bin dokuz yüz elli dokuz dolar direnç seviyemiz. Destek seviyemiz de ilk olarak altı bin altı yüz otuz altı. Hatta ondan öncesinde bakın şu altı bin yedi yüz elli dolar seviyelerinde de bir destek bulabilir. Yani yirmi bir E M A'da ve on Ekim'de, yani dokuz Ekim'de yaptığı zirve burası aynı zamanda. Ee, ve sonrasında elli E M A, yani şu yükseliş trend kanalının en alt seviyesi olan altı bin altı yüz otuz dolar destek seviyesi. altı bin beş yüz doları aşağı kırmadığı sürece, e, yükseliş trendi bozulmuş sayılmaz arkadaşlar. Kısa vadede bakın buralara kadar geri çekilmeler olabilir. Geçen, e, videoda söylediğim gibi, yani Perşembe günü paylaştığım videoda söylediğim gibi hala risk ödül oranı olarak güzel yerlerde değiliz. Onu tekrar belirtmiş olayım. Eğer kısa vadeli işlem yapıyorsanız bence buralarda temkinli olmakta fayda var. Gelelim Nasdaq yüze. Nasdaq yüzde de benzer şekilde bakın şu yükseliş trend kanalının en üst seviyesine geldik. Dolayısıyla burayı kolay kolay yukarı geçemeyecektir. Negatif uyumsuzluk da var göstergelerde.
Dolayısıyla kısa vadede geri çekilmeler görebiliriz. İlk destek yirmi beş bin yüz elli dolar. Sonrasında da yirmi dört bin beş yüz dolarlara kadar geri çekilmeler görürsek şaşırmamak lazım. Gelelim Russell iki bine. Russell iki bin daha kötü diğer iki endekse göre daha zayıf kaldı diyebiliriz. Çünkü Aralık ayındaki faiz indirimi, yani o biraz belirsiz olmaya başladı. Artık beklendiği gibi kesin değil. Çünkü Powell Aralık ayında faiz indirimi yapmayabiliriz dedi. Bu nedenle birazcık daha zayıf kaldı. Onda da yine iki bin dört yüz yirmi sekiz iki bin dört yüz dolar seviyeleri diyelim biz. Buralara kadar geri çekilmeler olabilir. Burada da durmasa bakın iki bin üç yüz ellilere kadar da geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. V I X'e bakalım. Tabii ki bu geri çekilmeler olursa V I X'te de bir yükseliş olacaktır. Yani tekrar yirmi beş seviyelerine bir atak yapabilir. Kısa vadede elbette. Sonrasında tekrar bu seviyelere geri çekilecektir diye düşünüyorum. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin, e, daha önce belirttiğimiz yüz sekiz dolar destek seviyesinin üstünde işlem görüyor. Buralara geliyor, biraz altına geçiyor ve sonra tekrar üstüne çıkıyor. Yani sürekli burada bir alıcı buluyor gibi en azından şimdilik. Yani şu an için bir değişiklik yok. Bir önceki videoda söylediklerim geçerli arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da aynı şekilde bir değişiklik yok. Destek seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Bir önceki videoda söylediklerim geçerli. Solana'ya bakalım. Solana birazcık daha kötü altcoin olduğu için diğer ikisine göre, e, o birazcık daha zayıf. Destek seviyemiz yüz yetmiş üç dolar. Direnç seviyemiz de iki yüz yedi dolar. M S T R bilanço getirdi. Yani bir bilançosu zaten bilinen bir şeydi. Çünkü elindeki Bitcoin sayısı belli. Bitcoin'in fiyatı belli. O yüzden çok bir şey olmadı. Biraz yükseldi bilançoyla beraber yüzde yedi kadar. Sonrasında bu yükselişin birazını geri verip günü yüzde altıya yakın bir yükselişle kapadı. Bu düşen trend kanalının hala en alt seviyesindeyiz. Bakın hatta bu alt seviyeyi de aşağı delip iki yüz elli dolarlara kadar da düşebilir demiştim bir önceki videoda. Yani, e, bu iki yüz elliyi görmese bile iki yüz elli dört doları görmüş. Yani dediğim gibi olmuş. Sonrasında buradan bir destek bulup tekrar bu trend kanalının en alt seviyesine gelmiş. Bakın göstergelerde pozitif uyumsuzluklar var. Yani Bitcoin'de bir yükseliş gelirse M S T R'da da bir toparlama olacaktır. En azından şu üç yüz otuz dolar seviyelerine kadar diye düşünüyorum. Coinbase bilançosu da güzeldi. Fena bir bilanço getirmedi. Güzel bir bilançoydu diyebiliriz. Bilanço ile beraber yüzde on civarı bir yükseliş yaptı. Sonra bir yükselişin bir kısmını geri verdi. Ama şu an elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış yapmış. Yani daha güçlü duruyor diyebilirim, M S T R'a göre. Şimdi Mag yedi şirketlerine bakalım. Apple'da yükseliş devam ediyor. Bir sorun yok. Güzel bir bilanço getirdi diyebiliriz. Apple için çok kötü sayılmazdı bence.
O yüzden uzun vadede üç yüz on altı dolar hedefim devam ediyor arkadaşlar. Kısa vadede elbette geri çekilmeler olabilir. Nereye kadar? Örneğin iki yüz elli sekiz dolar seviyelerine kadar, hatta belki iki yüz elli dolar seviyelerine kadar bile geri çekilmeler olabilir. Ama uzun vadede yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Microsoft'a bakalım. Microsoft bilanço sonrası şu öncesindeki yaptığı yükselişi geri verdi. Ama elli günlük hareketli ortalamaya gelmiş ve burada bir destek bulacak gibi görünüyor. Şimdilik elli günlük hareketli ortalama yani beş yüz on altı doları aşağı geçmediği sürece bir sorun yok. Ama asıl destek seviyemiz hala beş yüz dolar arkadaşlar. Ben Microsoft'un uzun vadede altı yüz altmış sekiz dolar seviyelerini göreceğini düşünüyorum. Nvidia'ya bakalım. Nvidia'da bir sorun yok. Yükseliş devam ediyor. Direnç seviyemiz son gördüğü zirve olan iki yüz on iki dolar. Burayı gördükten sonra buraları kolay kolay yukarı gidemeyeceğini bu seviyelerde, yani şu iki yüz dolar ile iki yüz on iki dolar aralığında bir süre konsolide olacağını söylemiştim. Nitekim dediğim gibi de oluyor. Son iki gündür bu seviyelerde kalmış. Şu an bir konsolidasyon sürecine girmiş gibi görünüyor. Bilançosuna daha var. Kasım'ın on dokuzunda bilançosu. O yüzden elbette diğer şirketlerin getireceği bilançolarla Nvidia yükselecek mi düşecek mi o da belli olacak. Ama uzun vadede iki yüz altmış dolar artık yeni hedefimiz. Onu bir önceki videoda söylemiştim. Amazon'a bakalım. Amazon'da güzel bir bilanço geldi. yüzde on üç civarı yükseldi. Sonra bu yükselişin bir kısmını geri verip yüzde dokuz buçuk yükseliş ile günü kapadı. Bakın hacim çubuğu çok güçlü ve Amazon ne zaman bilanço sonrası yüzde on civarı yükseldiyse sonrasındaki bir ay içinde genelde bu yükseliş daha da artmış. Yani daha da yükselmeye devam etmiş. Dolayısıyla yine benzer şey olabilir. Elbette geçmiş geleceğin garantisi değil ama benzer bir performans göstermesini bekleriz arkadaşlar. Bu durumda iki yüz altmış dört ve iki yüz yetmiş altı dolar seviyeleri gelebilir Amazon'da eğer piyasada ani bir düşüş bir şey olmazsa. Yani yüzde on üç civarı daha bir yükseliş gelebilir diye düşünüyorum. Destek seviyelerimiz elbette daha önce yaptığı zirve olan iki yüz otuz altı iki yüz kırk dolar seviyeleri. Burası ilk destek seviyesi ama asıl destek seviyesi iki yüz yirmi altı dolar seviyeleri olacak. Bu durumda şöyle destek seviyemizi yukarı çekebiliriz arkadaşlar. Meta'ya bakalım. Şöyle direnç seviyemizde evet iki yüz altmış dörde çekeceğiz bu durumda Amazon için. Tamamdır. Meta'ya bakalım. Meta'da düşüş devam etti maalesef. Toparlama olmadı henüz şimdilik. Şu iki yüz günlük hareketli ortalama yani altı yüz seksen dolar ilk destek seviyesi demiştim ama orayı da aşağı geçtik. Şimdi bakın daha önce yaptığı şu E, iki bin yirmi dört Aralık zirvesi artık yeni destek seviyesi olacak. Yani burası altı yüz otuz dolar seviyeleri. Burada da durmazsa bakın beş yüz doksan seviyelerine kadar bile, e, geri çekilme devam edebilir. Bunu bilmek lazım. Yalnız şöyle bir şey var. Meta daha önce otuz yani otuz R S I'ye geldiğinde, günlük R S I otuzun altına geldiğinde genelde sonrasındaki iki hafta bir tepki yükselişi, e, yaşamış. Son bir yılda hep bu böyle olmuş. Şimdi yine benzer bir şey olabilir. Bakın burada bir tepki yükselişi gelebilir. Nereye kadar? Belki şu yüz günlüğe kadar, örneğin yedi yüz on yedi dolara kadar bir tepki yükselişi gelebilir. Yani yüzde kaç civarı bir yükseliş demek olur? Yüzde on on bir civarı bir tepki yükselişi gelebilir. Ee, ama sonrasında düşecekse bile yine oradan düşer diye düşünüyorum. Destek seviyelerimiz altı yüz otuz ve beş yüz doksan dolar seviyeleri. Direnç seviyemiz de şimdilik yedi yüz on sekiz dolar ve yedi yüz altmış dolar seviyeleri olarak kalmaya devam ediyor. Ben uzun vadede Meta'yı beğenmeye devam ediyorum ve kısacası bu düşüşleri alım fırsatı olarak görüyorum arkadaşlar. dokuz yüz dolar hedefim devam ediyor uzun vade için. Google'a bakalım. Google'da da çok güzel yükseliş devam ediyor. Bir sorun yok şimdilik. iki yüz doksan bir doları da görmüş. Hatta iki yüz doksan iki dolar ilk Fibonacci seviyesinde görmüş. Altın oran Fibonacci seviyemiz üç yüz on beş dolarda. Bu seviyenin gelmesini bekliyorum. Şu an için bir sorun görünmüyor. İlk destek seviyemiz elbette iki yüz elli altı dolar ve iki yüz kırk üç dolar seviyeleri olacak. E, direnç seviyemiz de tabii ki iki yüz doksan iki ve üç yüz on beş dolar seviyeleri. Tesla'ya bakalım. Tesla yüzde üç nokta yedilik yükselişiyle kapanmış Cuma gününü, yani hala oldukça güçlü duruyor diyebiliriz. E, aynı şekilde dört yüz seksen sekiz dolar tüm zamanların zirvesi, burası direnç seviyemiz. Destek seviyemiz de dört yüz on bir dolar seviyesi olacak arkadaşlar. Ben, e, Tesla'nın yeni zirve denemesi yapacağını düşünüyorum açıkçası. Gelelim diğer şirketlere, A M D'ye bakalım. A M D'de bir değişiklik yok. Son iki gün boyunca olduğu yerde kalmış. Bilançosu gelecek elbette. Ne zaman? Salı günü kapanışta bilançosu var. Bilanço ile beraber geri çekilme olabilir. Bakın çünkü A M D, e, önden fiyatladı bu OpenAI, e, ile olan anlaşmasını. Dolayısıyla bilanço beklentileri aşmazsa bu yükselişin bir kısmını geri verebilir. Yani iki yüz üç dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler görürseniz şaşırmamak lazım. yüzde yirmi civarı. Elbette bu kadar sert düşmeyebilir. Belki iki yüz yirmi dolar seviyelerine, yani şu yirmi bir günlük hareketli ortalamanın belki biraz altına kadar gelip buralarda durabilir. Bir süre konsolide olabilir.
Ama iki yüz üç dolar seviyeleri bile gelirse şaşırmamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok sert bir yükseliş yapıp bu yükselişi önden vermişti. Eğer bilanço iyi gelmezse, yani iyiden kastım Wall Street'in beklentilerini aşmazsa arkadaşlar. Çünkü A M D kendince iyi bir bilanço getirir ama Wall Street'in beklentileri daha yüksektir. Bu beklentilerin altında kalırsa yine cezalandırırlar şirketi. Bunun farkında olmak lazım. İyi bir bilanço getirirse ve beklentileri aşarsa bu durumda elbette üç yüz dolara kadar yükseliş devam edebilir. Yani bence uzun vadeli tutuyorsanız A M D'yi uzun vadede bilanço korkusuyla satmamak lazım diye düşünüyorum. A M D oldukça güzel işler yapıyor ve bu güzel işler devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Palantir'e bakalım. Palantir'de de ne demiştik? Bakın burada bir boğa bayrağı benzeri oluşum var ve burayı yukarı kırmasını bekliyorum demiştim. Swing trade için de söylemiştim. Hatta şurada şöyle bir hafta iki hafta boyunca bir yatay süreç oldu. Yani şu belirttiğim direnç seviyesini bir türlü yukarı kıramadı. Ama eninde sonunda bakın orayı da yukarı kırdı ve belirttiğim yerden yüzde on civarı bir yükseliş yaptı. Yani eninde sonunda bu yükselişi yaptı. Genelde böyle setuplar oldukça güzel çalışıyorlar arkadaşlar. E, elbette şuralarda stop olduysanız yine de şurayı kırdığında e, pozisyon almak gerekirdi. Yani e, çünkü güzel bir setup vardı arkadaşlar. Elbette bilançosu gelecek pazartesi günü. Bu bilanço önemli olacak. Ben bilançonun iyi geleceğini düşünüyorum şahsen. Bir sorun olacağını sanmıyorum ama Wall Street'in beklentisi oldukça yüksek. Dolayısıyla eğer bu beklentiyi karşılamazsa Palantir'de de bir geri çekilme görebiliriz. E, geri çekilme yaşanırsa yüzde e, kaç civarı bir düşüş olabilir? Şöyle bakalım. E, yüzde on iki ve yüzde yirmi civarı düşüşler olabilir. Yani elli günlük hareketli ortalaması olan yüz yetmiş altı ve yüz altmış iki dolar seviyelerine kadar düşüşler olursa şaşırmamak lazım. Eğer Wall Street'in beklentileri karşılanmazsa, ama çok iyi bir bilanço getirirse iki yüz yirmi bir doları hızlıca göreceğini düşünüyorum. Bu da yüzde on on bir civarı bir yükseliş potansiyeli demek. Ee, uzun vadede beğenmeye devam ediyorum. Nvidia ile yaptığı bu işbirliği de Palantir'e uzun vadede yarayacaktır diye düşünüyorum. CrowdStrike'a bakalım. Onda da bir sorun yok. Bakın çok güzel bir yükseliş yaptı. Son dört gün bir konsolidasyon sürecine girmiş. Be- belirttiğim beş yüz elli üç e, direnç seviyesi. Burası aynı zamanda Fibonacci altın oran seviyesi. Burayı kolay kolay yukarı kıramayabilir demiştim. Şu an öyle oluyor. Ama burada bir süre konsolide olup sonrasında güzel bir setup oluşturursa şuradaki gibi yine yukarı yönlü hareketi devam edecektir. Elbette piyasada bir bozulma olmazsa, bir panik satışı olmazsa arkadaşlar. Destek seviyelerimiz beş yüz on bir dolar. Bu hatta şöyle beş yüz sekiz dolar diyelim. Bakın şurası.
Daha önce yaptığı şu iki tepe, burası artık yeni destek olacak. beş yüz yedi dolar. Direnç seviyemiz beş yüz elli üç dolar olarak kalmaya devam ediyor. Broadcom'a bakalım. Broadcom'da çanak formasyonumuz var demiştim. Şu şekilde bir çanak formasyonu vardı. Bu çanak tamamlandı. Dolayısıyla şimdi biraz geri çekilme olabilir. Gayet normal. Ama A M D ve Palantir'den güzel bilanço haberleri alırsak Broadcom'da dört yüz dolar ve sonrasında da dört yüz otuz beş dolarlara kadar gidecektir diye düşünüyorum açıkçası. Elbette bu senaryo olmazsa bu durumda geri çekilme üç yüz otuz sekiz üç yüz otuz dokuz dolar seviyelerine kadar da olabilir. üç yüz otuz beş dolar asıl destek seviyemiz olacak. Robinhood'a bakalım. Robinhood da Cuma gününü yüzde altı buçuk civarı bir yükselişle kapadı. Gayet güzel. Şöyle bir düşen trendi var demiştim ve o düşeni yukarı kırdı ve oradan yüzde on bir civarı bir yükseliş yapmış. Hatta on iki civarı bir yükseliş yapmış. Gayet güzel. yüz elli dört dolar direnç seviyemiz olarak kalmaya devam ediyor. Orayı da yukarı kırarsak yüz altmış dört dolar Fibonacci seviyemiz bir sonraki direnç olacak. Destek seviyemiz elli günlük hareketli ortalama seviyesi olan yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz dolar seviyeleri. Onun da bilançosu var. Ben yine müthiş bir bilanço getireceğini düşünüyorum. Bundan bir şüphem yok arkadaşlar. O yüzden uzun vadede Robinhood güzel, beğenmeye devam ediyorum. Hims and Hers'e bakalım. Hims and Hers de Cuma gününü yüzde üç civarı bir yükselişle kapamış ama hala sat sinyali devam ediyor. Elbette bilançosu önemli olacak. İyi bir bilanço getirirse, beklentilerin üstünde bir bilanço getirirse hızlıca elli bir elli iki ve sonrasında da elli dokuz dolar seviyeleri gelebilir. Ama bilanço beklentileri aşamazsa o yüzden ilk olarak kırk iki dolar, sonrasında da bakın otuz beş dolar seviyeleri, yani şu otuz beş dolar seviyeleri gelebilir. Hatta otuz iki otuz beş, evet şurası. Bakın şu basamak, buralar bile gelebilir. Yani düşüş daha da devam edebilir. Uzun vadede beğenmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kısa vadede geri çekilmeler olabilir ama önemi yok. Uzun vadeli bakıyorsanız bence oldukça güzel bir şirket diye düşünüyorum. SoFi'ye bakalım. SoFi'da bir e, sorun yok arkadaşlar. Şu bilanço sonrası yaptığı otuz iki nokta elli yedi dolar atağının bir kısmını geri verdi. Ama önemi yok. E, bakın bu düşüşte hacim de az. Yani aslında büyük balinalar bu düşüşe eşlik etmiyor gibi görünüyor. O yüzden güçlü kalmaya devam ediyor. Ben bu hafta tekrar bir atak yapıp otuz iki ve otuz dört dolar seviyelerinin gelmesini bekliyorum. Elbette piyasada bir bozulma olmazsa. E, SoFi'nin son bilançosu oldukça güzeldi. Müthiş bir bilançoydu. O yüzden yükselişin devam edeceğini düşünüyorum ama e, destek seviyelerimiz e, yirmi sekiz nokta elli dolar. Bakın şurası ilk destek seviyesi olacak yirmi sekiz nokta elli dolar. Hatta asıl destek ise şu elli günlük hareketli ortalama seviyesi olan yirmi yedi dolar seviyesi. Direnç seviyemiz şimdilik otuz iki nokta elli yedi ve otuz dört dolar seviyeleri. AppLovin'e bakalım. AppLovin'de bakın düşen trendini yukarı kırdı. Güzel, güçlü duruyor ama bilançosu yaklaşıyor. Kasım'ın beşinde bilançosu var ve tabii ki bu S E C'den gelecek olan soruşturma sonucu da henüz belli değil. Dolayısıyla bu yükseliş tekrar geri verilebilir. Yani şöyle beş yüz yetmiş beş beş yüz kırk beş dolar seviyelerine doğru tekrar bir düşüş olabilir arkadaşlar. Ama bilanço çok iyi gelirse o zaman yedi yüz yirmi beş dolar seviyeleri tekrar gelecektir diye düşünüyorum. Uzun vadede beğenmeye devam ediyorum. Uzun vadeli bin dolar, bin elli dolarlık hedefimde bir değişiklik yok arkadaşlar. Rocket Lab'e bakalım. Rocket Lab'de de altmış sekiz altmış dokuz dolar direnci kolay kolay yukarı kırılamayabilir demiştim. İki haftadır aynı şeyi söylüyorum. Nitekim dediğim gibi de oldu. Bakın orayı sürekli denedi yukarı kırmayı ama başarılı olamadı. Burada şimdi bir süre konsolide oldu. Bakın güzel. Şimdi burada bir swing trade fırsatı veriyor aslında bize. Bakın hacim azalıyor. Yani şu düşüşte hacim az ve şöyle bir boğa bayrağı benzeri bir formasyon oluşturmuş. Gelmiş, geri çekilmiş ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstünde destekler buluyor gibi. Elbette bilançosuna daha var. Kasım'ın on sekizinde bilanço ama bu bilançodan önce bir atak yapabilir. Tekrar şu yetmiş üç yetmiş dört dolar seviyelerine, yani yüzde on yedi civarı bir yükseliş potansiyeli demek olur. Eğer burayı yukarı kıramazsa bu durumda elli günlük hareketli ortalaması olan elli altı dolara kadar da geri çekilebilir. Ama bakın burada daha önce yaptığı gibi şu, e, Temmuz ayından Ağustos'un e, sonuna kadar iki aylık bir konsolide süreci olmuştu. Yine benzer bir süreç olabilir arkadaşlar. Yani bu konsolidasyon beklediğimizden birazcık daha uzun sürebilir. Uzun vadede e, seksen iki doları görmesini bekliyorum. Şu an için bir sorun görmüyorum açıkçası Rocket Lab'de. E O S'ye bakalım. E O S'de de bir şöyle düşen trendi var. Swing trade fırsatı var demiştim. Ama öncesinde bel-, belki şu elli günlük yani on bir nokta elli, hatta belki on nokta seksen altı dolar seviyeleri bile gelebilir dedim. Nitekim oraya doğru şöyle bir düşüş yaptı ama on üç nokta yirmi dolar seviyesinden destek buldu ve tekrar on altı dolar seviyelerine hızlıca yüzde yirmi ikilik bir yükseliş yaptı. Gayet güzel aslında. Bakın şu şimdi şu düşen trendini Cuma günü aslında yukarı kırmış ve üstünde de kapanış yapmış. Ama hacim yeterince güçlü sayılmaz. E, elbette bu önümüzdeki haftayı görmek daha iyi olacaktır. Ama on altı elli dolar, hatta şöyle evet on altı otuz on altı kırk doların üstünde geçerse ve buranın üstünde kapanış yaparsa o zaman hızlıca on dokuz yirmi dolar seviyeleri gelecektir. E O S güçlü kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle destek seviyemizde elli günlük hareketli ortalamaya çekelim. Yani on iki dolar seviyeleri güçlü destek seviyeleri. Direnç seviyemiz on dokuz dolar ve yirmi dolar seviyesi. Constellation Energy dört yüz üç dolar seviyesini ikinci defa görüp yine buradan red yedi. Burası bir Fibonacci seviyesi. Yine buradan red yedi ve geri çekildi ama yirmi bir günlük hareketli ortalama üstünde kapanış yapmış. Ee, bakın o da bir süre konsolide olacak gibi görünüyor buralarda. Belki şöyle hareketler olabilir. Bakın bu elli günlüğe tekrar gelir. Yine şöyle, şöyle bir yükseliş belki. Şu şekilde bir süre bir konsolidasyon sonrasında yukarı kırılım olabilir. Yani şöyle bir yapı çizebilir arkadaşlar. Bakın şöyle bir yapı çizebilir. Evet şöyle diyelim. Şu şekilde bakın şöyle bir üçgen çizebilir. Daha önce şurada benzer bir şey yapmıştı. Burada daha büyük bir üçgen ve sonrasında daha güçlü bir yukarı kırılım ile şöyle dört yüz yetmiş dolar seviyeleri gelebilir arkadaşlar. Elbette bu, bu, bu kadar uzun süre de sürmeyebilir. Bu buradaki hareket. Belki bu daha kısa bile sürebilir. Ama e, uzun vadede güzel, güçlü kalmaya devam ediyor. Elbette öncesinde bakın şu üç yüz elli iki dolar seviyelerine kadar da düşüş olabilir. E, burası destek seviyemiz, direnç seviyemiz de dört yüz üç dolar şimdilik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.